Evet, çok ilginç. Şu anda bir anda drone tepe taklak oldu ve düştü sanırım. Evet, çok ilginç bir an yaşadık. Geri geri gelirken hiçbir problem yokken bir anda drone dönüşler yapmaya başladı ve düştü. Muhtemelen düştü. Bakalım bulabileceğiz mi?
Take off. Home point updated.
Evet, şu anda mesafe testine başladık. Şöyle görüyorsunuz, bir yandan yağmur yağıyor, çiseliyor daha doğrusu, çok şiddetli bir yağmur yok. Şöyle ilerleyelim, gene yasal sınırları aşmayacağız. Yağmur daha yeni durdu açıkçası, bayağı indirdi, o yüzden çekememiştim. Şimdi hazır fırsat varken çiselerken uçayım dedim. Evet, daha önce burada biliyorsunuz Mini 3 Pro, Mini 4 Pro uçuşları yaptım. Potensic Atom uçuşları yaptım. Yani ne kadar gider bilmiyorum ama genelde 2 kilometrede falan gidiyordu. Şu anda da zaten bir sinyal kaybı hemen başladı. Sol tarafta limanı görüyorsunuz. İşte fabrikayı görüyorsunuz. Bakalım ne kadar gidebileceğiz DJI Mini 5 Pro ile Kocaeli'de, şehir içinde. Şu şekilde biraz yola doğru gideyim. 1 kilometreyi geçtik ama sinyal gidip geliyor gibi durumlar oluyor. Bağlantı kalitem şu an 3 diş. Yarı yarıya diyebiliriz. Yani benim tahminim 2 kilometrelerde gider diye düşünüyorum. Bir bakalım nasıl olacak. 1,5 kilometreye doğru yaklaşıyoruz. Şu anda ses kaydını mikrofonla alıyorum ekran kaydında. Rüzgardan etkilenmemek adına. Gerçi şu anda da rüzgarımız çok fazla yok. Sabaha göre rahatladı biraz. Evet, 1.700'lere gelince biraz sıkıntı oldu. Azıcık daha yükseleyim ben şöyle. Tam sınırımı
Max altitude reached.
kullanayım. 2 kilometreye yaklaşıyoruz gibi. Evet, 2 kilometreye geldik mi? Şurada bir sinyal belli ki şey var. Parazit var. Onu geçtik. Geçerken zorlandık bir tık ama geçince de rahatladık. 2200'e geldik. Şu an beklediğimden bir tık daha iyi gidiyor.
Ben 2 kilometre civarı diye düşünmüştüm. Bakalım ne kadar gideceğiz Gölcük'te. 2,5'a yaklaştıkça sinyal kalitem evet 1'e düştü şu anda. Gidecek mi 2,5'ta bakalım. Önceki tecrübelerim gene aynı şekilde sonuç mu doğuracak derken 2,5'u geçtik ama çok zorlanıyoruz şu anda. Bir yandan rüzgar, bir yandan yağmur, bir yandan sinyali etkileyen manyetik alanlar derken gene de şu an 3 kilometrelere yaklaştık öyle böyle derken. Evet, Mini 3 ve Mini 4 Pro'nun hatırladığım kadarıyla daha iyi bir onlardan daha iyi bir sonuç elde etti şu an DJI Mini 5 Pro, çünkü 3 kilometreyi geçtik. Evet, gidiyoruz. Şu an durdurak demeden %87 bataryam var. 36 uydu sayım var. Gerçekten çok iyi. Ama muhtemelen birazdan kopacağız gibi. Gerçi son 1 kilometredir aynı şeyi söylüyorum ama evet, gidiyor muyuz? Gitmedik. Hala gitmedik. Bakalım. Şöyle bir yandan video kaydını başlatayım ben. Ekran görüntüsü giderse en azından elimizde bir kayıt olsun. 3.5'a geldik. Şehir içi. Vallahi beklediğimden iyi gidiyoruz şu anda. Ne diyorsunuz? Yorumlarda tabii ki buluşuyoruz. Sizler için bugün 3 tane farklı mekanda test yaptım. En şehir içi olan açıkçası buydu. Bu baya baya şehir içi şu anda görüyorsunuz. 3800'de mi gidiyoruz? Yo, atladık. Evet, Mini 5 Pro %15 bataryayla gördünüz mü? Neredeyse 4 kilometreye geldim. Ama ikinci testimde nasıldı? %50 bataryayla 5,5 kilometreye gelmiştim. Çünkü rüzgara karşı uçuyordum. Şu an rüzgara karşı uçmuyorum. Rüzgar solumdan geliyor. O yüzden %15 bataryayla 4000 kilometreyi çok rahat devirdik. Mini 5 Pro'nun gerçekten hızlanması efsane. Saatte 54 kilometre hızla gidiyoruz şu anda. Bu herhalde ben bıraksam Sakarya'ya kadar gidecek diye düşünüyorum yani. Hani neyse, orada arkadaşlar da var. Ferdi Anar onlardan bir tanesi. Selam olsun ona da. Geçen görüşmüştük bir kampta. Şimdi onun için de aynı zamanda şu mikrofonu da merak etmişti. Hangi mikrofonu kullanıyorsun diye. Şu an Godox S-Cube kullanıyorum ben. Hem onun da performansını görmüş oluyorsunuz. %18 bataryayla şehir içinde 5 kilometreye geldik sayılır. Yağmur şiddetini iyice artırmaya başladı. Evet, indiriyor şu anda yağmur. Benim geri gelmem lazım artık. Yağmurdan dolayı aslında. Evet, şu an bayağı indirdi hemen. Kapşonumu kapatayım.
5 kilometreye geçtik. Güya bağlantı kalitem yukarıda görüyorsunuz. En dipte ama bana mısın demiyor DJI Mini 5 Pro. Bakalım nerede kopacak. Evet, gitti. Kaçta gitti? 5335'i gördüm en son ama dönüşte şimdi görürüz. 5 muhtemelen 450'lerde gitti. Bir bakalım ama çok iyi ya. Gerçekten çok iyi bir sonuç. İleride sizler için farklı bir video daha yapacağım. Şehir içinde uzun mesafe gidemeyenler için farklı bir taktik. Evet. Belki şu an yağmur sesini duyuyorsunuzdur. Baya baya yağmur altındayım. Hadi bakalım görüntü geriye gelsin, onu bekliyoruz. Hala görüntümüz gelmedi. Bu tarz durumda endişe etmiyorsunuz. Elbet bir dönüş olacaktır. Baktınız ki baya baya bir zamandır ses çıkmıyor. Şöyle bekleyin bir 30 saniye falan. O zaman home point tuşuna basılı tutaraktan drone'u manuel olarak geri çağırmayı deneyin. Şimdilik ses gelmiyor. Ben kendim yapayım bakayım bir. Evet, şu an yapamadım. Bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Tuş çalışmadı çünkü. Nedenini anlamadım. Şu an beklemekten başka bir çaremiz yok. Kötü hava koşulları, mesafe testi. Hala görüntümüz gelmedi. Bir dakikadır neredeyse görüntü gelmedi. Bu aslında olumlu bir durum değil. Bakalım. Daha önce yaşamış olduğumuz kötü tecrübeleri burada da yaşayacak mıyız? Evet, yağmur bayağı yağıyor. Ben bir ekran kaydını durdurayım. Drone'u bir geri getirmeye çalışayım bakalım. Şu anda çünkü hiçbir tepki vermiyor. Evet dostlar, hep böyle olur zaten. Videoyu kapattım, 10 saniye sonra görüntü geldi. Hiçbir şey yapmadım. Bu arada şu home point tuşu da çalışmadı yani, öyle söyleyeyim. Hiçbir tepki vermedi ama bakın 3600 kilometrelere yaklaşık 2 kilometre geri gelmiş kendisi. Bu da drone'un ne kadar kararlı ve güvenli olduğunu gösteriyor. Yağmurlu, rüzgarlı, rüzgar az da olsa ama yağmurlu bir ortam var. Gayet iyi çalışıyor şu anda. Geri getirelim bakalım bir. Evet, çok ilginç. Şu anda bir anda drone tepe taklak oldu ve düştü sanırım. Evet, çok ilginç bir an yaşadık. Geri geri gelirken hiçbir problem yokken bir anda drone dönüşler yapmaya başladı ve düştü. Muhtemelen düştü. Bakalım bulabileceğiz mi? Evet, şu anda drone'u almaya gidiyorum. Çok da uzağımda sayılmaz. Ama bakalım bulabileceğiz mi?
Hadi bakalım şansımız bir öncekiler gibi yaver gidecek mi? Evet, şöyle görüyorsunuz. Yaklaşıyorum. Ama bayağı yukarıdan düştü. Yani 120 metreden yukarıdan düştü. Muhtemelen çok ciddi bir kırıma uğramıştır. Bakalım ne kadar bir hasar olacak. Tabii ki DJI ile iletişime geçeceğim. Yani başımıza, benim kanalda böyle şeylere alışıksınız. Geliyor böyle şeyler. Yaşıyoruz. Hem sonucunda göreceğiz bakalım DJI ne diyecek? Arkasında duracak mı bu durumun? Ona göre konuşacağız. Evet, şu an geldim. Buralarda bir yerde gösteriyor. Bakalım bir ses yapalım. Duyabileceğiz mi? Tabii yapamayız. Aircraft bağlı değil. Aynen. Ama şu anda şöyle bir bakalım. Buralarda bir şey göreceğiz mi? Evet dostlar, drone'u buldum. Hoho. Sağa gitmiş, sol gitmiş. Evet. Bakalım bir. Gimbal sağlam. Oo, burası gitmiş ama. Tamam. Evet, hasarımız çok. Gördüğünüz gibi. Buralar kalkmış. Sol arka, sağ ön. Ondan sonra üst kapak kalkmış. Muhtemelen orada bir şey yoktur. Gimbal iyi. Neyse ki o iyi. Kanatlardan bir şey olmaz. Evet. Hadi bakalım. O ne olmuş? Lidar sensörün kapağı gitmiş. Ha, bir şey yok onda. Diğer sensörler iyi. Bakalım bir şey. Aman. Bir şey göreceğiz mi? Başka bir şey yok. Neden olduğunu hiç anlamadım. Bir DJI ile konuşacağız. Evet, hasar tespitini evde yapayım dedim. Daha net bir şekilde. Şimdi zaten pervaneler gitmiş bu arada. 3 tane, onu görmemiştim. Şimdi gelince gördüm. Gimbal iyi gözüküyor. Şu alttan sadece şeyleri çıkmış. Umarım iç tarafta bir sıkıntısı yoktur, şu iç tarafta. Ama alttaki bacaklar çıkmış yerinden. Bu zaten kırılmış. Arka taraf kırılmış. İşte bataryayı çıkardım. Bataryada herhangi bir olumsuz bir durum görmedim. Yani bir şişme vesaire herhangi bir şey gözükmüyor şu anda. Hala acaba neden olmuştur diye düşünüyorum. Evet, batarya bu şekilde.
Tabi şuradan sensörler oynamış şey kırılınca. Bu arada bulduğum yer neydi? Bir ağaçtı. Önce ağaca düşmüş, ondan sonra yere düşmüş. Çünkü 120 metreden düşmeye göre bence daha az hasarlı. Yani ben gimbal falan parçalanmıştır diye düşünüyordum ama yani düşündüğümden daha az bir hasar olmuş. Vallahi o konuda iyi, açıkçası sevindim. Daha az bir masraf çıkardı diye düşünüyorum şu an. Tabii gimbal'ın o içi aksamını bilmiyorum. İşte bir üst, aman bize zarar vermeyelim. Bir üst kasayı değiştireceğiz. Ondan sonra şuraya bir tane hemen lens kapağı koruyucusu. İşte gimbal'ı yerine takıp test edeceğiz. Şu anda test edemeyiz. İşte bataryayla bir deneyeceğiz bakalım herhangi bir IMU kartında falan sorun var mı? Tabii şu anda biz görsel olarak konuşuyoruz ama acaba Compass'te, IMU'da herhangi bir anakartta bir problem olmuş mu bilmiyoruz. Bu şekilde. Evet dostlar, videonun sonu çok farklı düşünürken sizlerle konuştuğum konuya bakın şu anda. DJI Mini 5 Pro'yu 5,5 kilometre yolladık. Geri döndürürken de bir sorun yok diyorken başımıza gelenlere bakın. Aslında biliyorsunuz ekran görüntüsü gittiğinde bir 30 saniye falan normalde beklediğinizde geliyor. Hani bir problem yaşanmıyor. Hatta o tarz durumlarda ben diyorum ki panik olmayın, elbet geri geliyor görüntü diye, ama yaklaşık 1 dakikaya da 1 dakika 15 saniye kadar geri görüntü gelmeyince ne yaptım? Görüntüyü kapattım, yani sizle ilgili olan kısmı videoyu kapattım, bir şuna bakayım ben diye. Sonrasında bir 15 saniye sonra görüntü geldi ama bu bile aslında olağanın dışında olan bir göstergeydi. Normalde hiç böyle olmazdı yani. Ama ne olursa olsun sonuçta geri dönmeye başlamıştı ve ben de içim rahat bir şekilde dedim ki zaten 5,5 gitmişiz, kalmış şurada 3,5-3 kilometre kadar geri gelir. Ama tam onu derken ekran görüntüsünü de kapatayım artık, sizlere de videoyu uzatmayayım derken 15-20 saniye sonra bir anda gimbal dönmeye başladı ve drone böyle aşağı doğru döne döne düşmeye başladı. Sanki bir anda irtifa kaybetti yani. Ve bağlantı gitti. Zaten ekranda da son görüntü aşağıda bir ev ve ağaç bir kısım görmüştüm. Sonrasında da zaten Allah'tan Mini 5 Pro'nun, gerçi daha doğrusu DJI'nin son konum gösterme bulguları özelliği iyi çalışıyor. Haritadan son konumu gösteren yere gittiğimde de drone'u gerçekten de bir 30 saniye 40 saniye arama sonrasında bulabildim. Fakat kafamda soru işaretleri var bunun neden olduğuna dair. Çünkü mesela daha yeni cihaz, gerçi o tarz problemler yaşamayacak olsak da batarya gayet iyi bir şekilde içerisinde duruyordu. Yani o kadar düşmeye rağmen batarya çıkmamıştı. Belli ki hani aküyle ilgili ya da voltajla ilgili bir şey yaşamadık. İçimden de şey düşünüyordum ya, hava da bayağı kapalı, bir şimşek falan çakmasın diyordum. Bunu dedikten 30 saniye sonra drone düştü. O ayrı. Tabii ki işin o şakası. Lakin gerçekten de sebebini merak ediyorum. DJI'ye yazacağım şimdi neden böyle bir şey oldu diye. Bakalım ne diyecekler. 5,5 kilometre rahat bir şekilde gitmiş, 2 kilometresini dönmüşken bir anda böyle bir şey yaşamayı gerçekten beklemiyorum. Sizlerin de yorumlarınızı merak ediyorum. Acaba neden olmuş olabilir diye. Bu arada tabii Şöyle bir şey de yaşandı. Ben bu videoyu hazırlarken ilk iki yeri farklı yerde uçtum biliyorsunuz. Bu son uçuş noktamdı. Bunda da şehir içi mesafe testini yapayım dedim. Ondan da bu testi yapmadan yaklaşık 1-2 dakika önce de ya da 5 dakika önce sizlere Instagram'dan bir post attım. İşte yarın akşam video yayında falan diye. Yani 5 dakika sonra drone'u düşürdük, öyle söyleyeyim. Artık nazarlara mı geldik bilmiyorum ama sonuçta bu videonun da emojisi belli oldu. Eğer izlediyseniz buraya kadar, ki bence izlemişsinizdir çünkü bu izlenecek bir video. Benim yaklaşık 5 yıl önce Mavic Mini de böyle düşmüştü biliyorsunuz. Dağda bayırda aramıştım. O videom da bayağı bir ilgi görmüştü sizlerden. Muhtemelen bu kaza videosu da ilgi görecektir. O yüzden yorumlar kısmına nazar boncuğu eklemeyi unutmayın. Başımıza geldi, yapacak bir şey yok. Hani o tarz durumlarda ekran görüntüsü gitti, tamamen simsiyah oldu. Ne yapacağız? Panik yapmayacaksınız. Gerçi panik yapsanız da ne olacak? Elinizden bir şey gelmez. Cihaz 3 kilometre uzakta. Alın işte cihazın düştüğünü gördüm. Yapacak bir şey yok. Aldım. Gittim yani yanına. Ama tabii bulamayabilirdim de. Öyle bir durumda olabilirdi. Ya da niye böyle şeyler yaşayalım? O da var. Yani gayet güzel bir şekilde, keyifli bir şekilde uçarken hiçbir sebep yokken bir anda, bu arada kuş falan da yoktu. Zaten hava kapalı. Hani yakınında bir martı falan olsa, yakınlarda olsa diyeceğim ki geldi vurdu düşürdü. Genelde o mesafelerde, o yüksekliklerde zaten martılar uçmuyor. Böyle 25, 30, 40'lı metrelerde uçuyorlar. Zaten onlarla karşılaştığımız zaman sizlere en büyük önerim nedir? Ya olduğu mekandan uzaklaşın martının ya da yükselin, irtifa artın diye. Ben zaten en yüksek irtifada geliyorum. Hava koşulları da onların uçuşu için de pek iyi değil açıkçası. Valla neden oldu bilmiyorum. Genelde yani çok daha böyle yoğun, yağmurlu, karlı ortamlarda da dronları uçurmuşumdur. Hiç böyle bir şey yaşamamıştım. Mini 5 Pro'dan bunu beklemiyordum açıkçası. Tabii ki bu cihazın kötülüğüyle ilişkili bir durum değil ama yani beklentimin dışında gelişen bir durum oldu. Neyse, olan oldu, yapacak bir şey yok. Şimdi biz hasar tespitini ben kabaca yaptım ama tabii ki işin ehillerine bırakacağız. Şimdi arayacağım eşi dostu, bakalım neler yapabiliriz diye. Tabii DJI'ye de yazacağım. DJI'den muhtemelen bu sürecim yaklaşık bir aylık bir zaman alacaktır. Ardından sizlere yıllar önce çekmiş olduğum bu DJI destek ekibi tecrübemi artık 5 yıl sonra sanırım kötü bir hatırayla yenileme vakti geldi. Sağlık olsun diyelim. Daha kötü günler, daha sıkıntılı zamanlar yaşamayalım. En azından birine denk gelmedi. Ben açıkçası onu düşündüm. Yani sonuçta düştüğüm yerde bir yerleşim birimi var. Allah'tan ağacın üstüne düşmüş, oradan da yere düşmüş. Hatta ben şunu düşündüm. Bazen biliyorsunuz dronlar düştükten sonra birileri alıp gidiyor yani dronları. Onları da daha sonra sahibinden komda sattıklarını görüyoruz. Her neyse, o lafı daha fazla uzatmayayım. Elimizde bu var artık. Biz bir an önce drone'u yaptırıp DJI'dan da desteğimizi alıp hatta ona yaptırmaya çalışıp ardından da uçuşumuza, hobimize devam edeceğiz. Sonraki videolarda görüşeceğiz. Bu videoya desteklerinizi bekliyorum. Beğenmeyi, kanala abone olmayı, arkadaşlarınıza yaymayı ve hype desteğinizi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.